Şimdi isterseniz hemen magnezyuma geçelim istiyorum.
Olur.
Nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılmalı? Sizden dinleyelim detayları.
Şimdi ülkemizdeki magnezyum durumu ortalıkta. Orta, mesele şu, biz bir magnezyum maniya var, doğru. Bir magnezyum hobisi başladı halkta, bu da doğru. E, bu kötü bir şey mi oldu hocam? Hayır.
Hı hı.
Ama e, özellikle merdiven altı magnezyum üretimleriyle magnezyum piyasasının ciddi bir şekilde kirlendiği de kesin. Bir de ortalıkta biz hekimler dahi çoğu insan magnezyum bilgisi fakiri. Biz hekimlerin de bilgi fakiri olması normal. Halkımızın olması kadar. Çünkü bize okulda ya kardeşim bu magnezyum şu işe yarar, şu işe yarar, şu işe yarar, şu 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 dertleri önler, şu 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 dertleri tedavi bile eder diye bir ders verilmedi. Yok, böyle bir ders olmadı. Biz e, sadece belki magnezyum eksikse biraz kalpte aritmi ihtimali olur. E, yani biraz magnezyumla tansiyon arasında bağlantı vardır gibi.
Hı.
Ben kendi adıma son derece yüksek performanslı bir eğitim yapmış <laughs> olmama rağmen magnezyum bilgisi sıfıra yakın birisi olarak tıbbiyeden mezun oldum.
Evet.
Ama burada son zamanlarda doksanlı yıllarda Türkiye'de magnezyum konuşulmuyordu. E, zannediyorum doksan üç doksan dörtlü yıllarda ilk defa magnezyumdan bir röportajında bahsedenlerden birisiyim. Zannediyorum ilkim hatta.
Evet, siz anlattınız, ilk anlatanlardansınız, doğru.
Evet. Ama burada mesele şu, hala magnezyum bilgimiz yetersiz. Yani e, farklı magnezyum tuzları var. Magnezyumun etkili olanları var, çöp olanları var.
Evet, çeşitleri de var.
Ucuz ve çöp olan magnezyumları boşuna yutmanız hiçbir fayda etmiyor. Ucuz etin yahnisi bol olduğu gibi ucuz magnezyumun da faydası yok. Bunu bilmeniz lazım. Yani magnezyum alıyorsunuz. Eğer magnezyum hidroksitse, magnezyum klorürse, magnezyum karbonatsa, magnezyum oksitse atın çöpe gitsin. Bir işe yaramıyor. Ama işe yarayan magnezyumların işe yarayabilir hale getirildiği zamanki formatlarını da ne biz hekimlerin çoğu ne de bunları kullanan muhterem halkımız çok iyi bilmiyor. Pazarlayanlar da bunları mucize gibi pazarlıyor. Bunlar mucize falan değil. Meselenin özü şudur.
Buyurun.
Magnezyumun etkili bir şekilde emilebilmesi, magnezyumun etkili bir şekilde dokulara, hücrelere, organlara, sistemlere faydalı olabilmesi için magnezyumun şelatı lazım.
Hı hı.
Yani magnezyum bir şeyle, bir amino asitle evlendirmeniz lazım. Kombine etmeniz lazım. Birleştirmeniz lazım. Nedir o amino asit?
Nedir bu, nasıl yapacağız?
Mesela eğer eğer magnezyum sitrik asitle birleştirirseniz amino asit olarak magnezyum sitratı üretirsiniz.
Evet.
Magnezyumu eğer taurik asitle birleştirirseniz magnezyum tauratı üretirsiniz. Magnezyumu eğer Aspartik asitle birleştirseniz magnezyum aspartatı üretirsiniz. Bunların hepsi amino asit. Ya da magnezyumu malik asitle, bu elmadaki malik asitle evlendirip birleştirirseniz amino asit olarak magnezyum malatı elde edersiniz.
Evet. Evet.
Olmadı. Bir başka amino asit söyleyelim. Magnezyumu magnezyum, e, magnezyum glisinik, glisinle evlendirirseniz magnezyum glisinat elde edersiniz. Şimdi siz magnezyum glisinat alsanız ben magnezyum malat alsam ne olur? Bir, ikimiz de magnezyum almış oluruz.
Ne olur?
Burada bir yanlış yok.
Evet.
Alırız magnezyumu, malat ve glisinat sayesinde siz de ben de kanımıza, bedenimize, hücrelerimize ulaştırırız. Ama, ama onlar hücreye, dokuya geldiği zaman malat ve magnezyum ayrılır.
Evet, emilir bu.
Malat sayesinde, malik asit sayesinde ben kaslarıma daha fazla fayda sağlarım, yorgunluğuma daha fazla sağlarım, fibromiyaljim varsa kendimi daha iyi hissederim. Eğer beyin sisim varsa daha kendimi zinde, formda ve az depresif hissederim. O nedenle magnezyum malatı hem magnezyum yararı hem de bunların çözümünde kullanıyoruz.
Hımm.
Yani ben magnezyum açlığı olmayan birine durup dururken magnezyum verilmesine karşıyım. Magnezyum eksik olan birine vereceğim zaman da o kişiyi e, inceliyorum hekim olarak, analiz ediyorum ve diyorum ki bu hanımefendi bende fibromiyajisi, beyin sisi, ağrıları, sızıları, kas spazmları vesairelerini şikayet ettiği için ben buna magnezyum olarak malat vereyim, bir taşla iki kuş vurayım.
Bir analiz ediyorsunuz. Hı hı.
Hem magnezyum kazandırayım hem de bu sorunlarına çözüm üreteyim.
Çözüm üreteyim.
Ya da kişi diyor ki Nefise Hanım bana, ya hocam benim geceleri çok ayak kramplamı oluyor. Ya da eşimin ayaklarında ayak atmaları oluyor, rahatsız ayak, geceleri böyle atmalar oluyor.
Hı hı.
Ya da çok gergin ve huzursuz kasları var eşimin. Bağırsaklarımda da biraz kabızlık var. Ben diyorum ki ya ben Nefise Hanım'a ya da eşine magnezyum sitrat vereyim.
Sitrat.
Sitrik asitten dolayı bu kasları daha çok enerji yüklensin, daha gevşek olsun, spazm yapmasın. Magnezyumla birlikte sitrik asit kasa gittiği zaman kas bayram eder. Gerginliğini bırakır. Dolayısıyla eğer ben kramp çözeceksem, eğer ben kabızlığa destek olacaksam, eğer ben gece kas ağrılarını, sinir ağrılarını, e, rahatsız ayak sorunlarını çözmek istiyorsam benim vereceğim magnezyum, magnezyum sitrat olursa daha faydalı. Ya da derse ki bana Ayşe Hanım, hocam ben uyuyamıyorum. Baktım magnezyumu da eksik.
Evet.
O zaman banko magnezyum glisinat. Çünkü glisini ben size tek başına versem amino asit olarak o da uyku ilacı gibi etki eder. Onun için zaten çoğu uyku desteklerinde örneğin melatoninle glisin beraber verilir.
Evet.
Glisin uyku veren bir amino asit bize. O zaman uyku sorununda magnezyum glisinat bu nedenle veriyoruz. Biraz daha ilerleyelim.
Eğer ben kişiye beynine magnezyum kazandırmak istiyorsam her magnezyum tuzu beyin omurilik barajını geçemiyor, beyne ulaşamıyor.
Hımm.
Hangisi geçer hocam? Ben magnezyum treonatın geçtiğini biliyorum. Evet, o zaman size magnezyum treonat vermek zorundayım. Dolayısıyla böyle ezberi bir şekilde hangi sorun hangi magnezyum diye öyle bir şey yok.
Yok.
Magnezyum eksikse o kişinin diğer sorunlarına göre magnezyumun doğrusunu seçmek hekim marifetidir.
Evet.
Hekim marifetidir.
Bütünsel bir yaklaşım gerekiyor.
Hekimin zanaatını bildiği anlamına gelir. Bütünsel yaklaşmamız lazım. Buradan şuraya geldik. Magnezyum zaten olmazsa olmaz bir madde. Vücudumuzda kalsiyumdan sonra en çok marifeti olan ve kalsiyum da aslında yol arkadaşı olan bir mineral ve bu mineralin sinir sistemi, kas sistemi, bağışıklık sistemi, kanserden korunma, kalp damar sağlığı, tansiyonu dengeleme, o kadar çok alanda şeker hastalığını önleme, beyin fonksiyonlarını destekleme, belleği güçlendirme, o kadar çok alanda fonksiyonu var ki buna biz mecburuz.
Evet.
Bizim bedenlerimiz magnezyumsuz yapamaz. Bu mümkün değil. Ama magnezyum eksikliğini tarif etmek, anlamak için deneyimli, tecrübeli bir hekim olması lazım. Komşunun tavsiyesiyle magnezyum kullanılmaz.
Hı hı.
Kan ölçümlerine de çok güvenilmez.
Peki neye güvenmemiz gerekiyor? Neye bakmak gerekiyor?
Şundan dolayı güvenilmez kan ölçümlerine. Kanınızdaki magnezyum miktarı, sizden kan aldım, ben magnezyum ölçüm.
Evet, evet.
Toplam vücudunuzdaki magnezyumun binde biri. Ben bir şeyin binde birine bakarak o şey hakkında fikir sahibi olamadığıma göre magnezyumun da binde birinin içindeki magnezyuma bakarak kanınızdaki ise magnezyum var, eksik ya da fazla diyemem. E peki ne yapayım hocam?
Nasıl yapacağız peki?
Eritrosit içindeki magnezyum biraz güvenilir, pahalı. İdrarda magnezyum biraz güvenilir, pahalı. O zaman maharet yine sanat, mesleğe düşüyor. Yani doktor sizi dinlediği zaman sizin uyku probleminiz, kas ağrı probleminiz, spazm probleminiz, stres probleminiz anlattıklarınızdan yola çıkarak bir magnezyum eksikliği probleminizin olup olmadığını bir kere hekimin kendisini düşünmesi lazım.
Evet. Hı hı.
Çünkü magnezyum yaklaşık üç yüzden fazla enzimin düğmesine basabilmeniz ya da o gen, yani harekete geçirebilmeniz için ya da o geni, enzimi durdurabilmeniz için genetik olarak e, olmazsa olmaz bir mineral. Dolayısıyla vücut fonksiyonlarını nasıl potasyumsuz, kalsiyumsuz düşünemezseniz, nasıl bedeninizi oksijensiz, şekersiz düşünemezseniz, magnezyumsuz bir beden ne Nefise Hanım için ne Osman Hoca için mümkün değil.
Evet. Evet. Kadın erkek arasında bir farkı var mıdır ihtiyaç anlamında magnezyum?
Yok. İkisi de magnezyuma muhtaç tabii ki. Biraz kadınların beden ve metabolik faaliyetleri nedeniyle erkek için günde dört yüz miligram derseniz kadın için de üç yüz miligram deyin.
Hı hı.
Ama iki yüz ellinin altı ikisini de kurtarmaz.
Evet.
Ama burada şunu da bilmemiz lazım. Normal, sağlıklı beslenen bir kişi Yeteri kadar magnezyum alamıyor mu hocam? Niye bu gündeme geldi?
Alamıyor mu? Evet.
Alamıyor. Nedeni şu. Aslında normal olarak normal sağlıklı beslenen birisi, mesela senin büyük annen, deden magnezyum açlığı içinde değildi.
Evet.
Çünkü onların yedikleri bakliyatta, yedikleri ıspanakta, pancarda, pazıda, yedikleri ette, balıkta, tavukta yeteri kadar magnezyum vardı. Şimdi ne toprakta, bravo.
Daha doğal beslendikleri için.
Ve çünkü şimdi gıdaları yapay olarak hızlı bir şekilde, sadece gıdaları değil, yani biz sebzeleri, meyveleri, ne bileyim, bakliyatı değil, artık yani yirmi günlük tavuk büyütüyoruz.
Tabii. Her şey.
on beş gün sonra kesime hazır hale gelen tavukları yiyorsunuz.
Çok doğru.
O tavuğun bedeninde sizin magnezyum bulmanız hikaye. Mümkün değil. Mümkün değil. Dolayısıyla bizim artık beslenmeyle magnezyum ihtiyacını karşılama ihtimalimiz düşük ama ona rağmen bizim mutlaka daha çok yeşil sebze yememiz, özellikle ıspanak, pazı gibi vesaire yeşil yapraklı sebzeleri, bakliyatı, kuru yemişleri ama özellikle de tohumları, bilhassa çekirdekleri, özellikle de kabak çekirdeği gibi çekirdekleri daha fazla tüketmemiz lazım.
Hı hı. Evet, neleri tüketmemiz daha faydalı?
Ama hayvansal ürünlerin de ciddi bir magnezyum kaynağı olduklarını bir kenara dikkatle ve ısrarla not etmemiz lazım.
Hı hı.
Yani yumurta yiyen, balık yiyen, hindi yiyen, tavuk yiyen, kırmızı eti dengeli tüketen birisinin de ciddi miktarda magnezyum kazanacağını bilmesi lazım.
Evet.